Okulumuz 23 Temmuz Meslek Teknik Anadolu Lisesi'nden ben İlknur. Takım adımız Anadolu 23T, projemizin ismi Orman Kurtaran'dır. Takımım ile 8 kişiyiz. Takım danışmanımız Ebru Aldemir. Projemizin amacı ormanları yangından kurtarmak, canlıların yok olmaması, insanların daha temiz nefes almaları, çeşitli sebeplerden dolayı çıkan yangınları önlemek için bu robotu tasarlamaktayız. Bu robotumuzun özellikleri ısı sensörleri, dedektörler, ışı renk tonları, ölçen sensörler sayesinde yangının bulunduğu konumu tespit edip yangına müdahale etmeye başlayacak. Anında bulunduğu yerin konumunu gönderip AFAD ekibinin görmesini sağlamak için canlı yayın ile izleyebilecektir. Sorunumuz kurak sıcak iklim koşulları, orman alanının artmasıyla birlikte iklim koşulları yeterli değildir. Orman yangınlarına karşı hem önleyici, müdahale edici, uzaktan kumandalı, aynı zamanda otonom bir araç tasarlamaktayız. Orman yangınlarının başlaması için gerekli faktörler: yüksek sıcaklık, düşük bağlı nem, rüzgar, dikkatsiz piknik yapmak, sigara izmariti, bilinçli yangın.
Ya ama yaptı.
Projemizde kullandığımız sistem sayesinde ormanın belirli bölgelerine yerleştirilmiş robotlarımız kendi alanlarını sürekli olarak uzaklık ısı sensörleri ve dedektörlerin yardımıyla izleyebilecektir. Ateşin renk tonlamalarını ölçen sensörleri sayesinde orman yangını tespit edebildiğinde aracımız ilk müdahale yapmak için harekete geçecektir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.